Herkese selamlar. Football Manager iki bin yirmide farklı bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videoda flash bir transfer haberiyle gerçekleşmesi belki de an mesele, meselesi olan bir transferi değerlendirmiş olacağız. Dün çoğumuzun bildiği üzere Fenerbahçe'nin paylaşmış olduğu sosyal <laughs> medyada bir uçak var. Bu uçağın içinde Cavani mi var, Samatta mı var, bu uçak <laughs> nereye gidiyor, ne zaman gelecek, işte sonrasında imza falan paylaşıldı. Ben bu videoyu hazırlarken hala bu uçak kimdir, e, içinde kimi taşıyordur açıklanmadı. Ama kaynakların çoğu yüzde doksanı diyebilirim ki Samatta'yı Fenerbahçe görüştüğüne dair kapa bildirdi. Hatta işte, e, Tanzanyalı hemşerileri Samatta'nın işte Fenerbahçe'ye gittin doğru mu, Aston Villa'nın takibinden çıkalım mı gibi, e, yazılar paylaşıyorlar Samatta'ya. E, biz de bakalım oyun açısından Samatta ne durumda, iki bin yirmi bir profilinde nasıl gelebilir karşımıza ve gerçekte Fenerbahçe'ye ne kadar katkısı olabilir, e, diye bunu bir değerlendirelim istedim. Şimdi hemen Aston Villa henüz transfer gerçekleşmediği için Aston Villa kad-, kadrosundan bakalım Samatta'ya. Samatta doksan iki doğumlu, kariyerini önce inceleyelim. Tanzanyalı golcü ilk olarak African Lyon'da başlıyor kariyerine. Oradan Kongo'daki Mazembe'ye transfer oluyor. Mazembe'de çok başarılı sezonlar geçirdikten sonra Belçikalı gözlemcilerin dikkatini çekiyor ve Genk'e transfer oluyor. Ama Genk'te de muazzam bir performans gösteriyor. Hele ki son sezonunda iki bin on sekiz iki bin on dokuzda ki burada Beşiktaş'a da, e, attığı goller vardı. İnanılmaz bir çıkış yakaladı kariyerinde. Daha sonra da Aston Villa'ya hemen hemen on milyon euroya transferi gerçekleşiyor. Ama Aston Villa kariyeri çok parlak ilerlemedi. on altı maça çıkabildi. iki gol attı Aston Villa'da. Bu arada ben Football Manager'de Draft Ligi'nde Samatta'yı kullanmıştım. Ee, Samatta'dan çok verim aldığımı söyleyemem. Çünkü tek forvet oynatırken fazla verimli olmadı benim için oyunda. Çalışkan forvet, yaratıcı forvet, komple forvet rollerinde oynuyor ama özellikleri gerçekten şahane. Ama, e, burada da potansiyel yeteneği yüz otuz iki verilmiş. Şu anda da maksimuma yakın. Ve bu sezonda Aston Villa'da sadece on altı maçta forma giyip iki gol atabildiği için bu profil yükselmeyecektir Football Manager iki bin yirmi birde. Bu profilin ya benzerini görürüz ya da bir tık altını görürüz diye düşünüyorum. Fenerbahçe açısından değerlendirecek olursak şu anda Hatayspor'a karşı Kaybedilen iki puan büyük bir forvet eksikliğinden de doğuyor. Samatta bunu çözer mi? Evet, bence Samatta bu konuda etkin bir rol oynar. Ama yine de e, soru işaretleri var. Şimdi o uçaktan Cavani inerse çok başka olur. Samatta inerse başka olur. Ama kötü mü? Değil. Fenerbahçe'nin büyük eksiği olan forvetine katkı sağlar. Ama tamamını çözmez benim kendi şahsi görüşüm. Çünkü Aston Villa'da iyi bir sezon geçirmedi ve her ne kadar kumaşı günden güne artsa, kendisini daha da geliştirmiş bir oyuncu olsa da uyum sağlayabilir mi? Bir şeyleri aşabilir mi? Yoksa bu büyük beklentiyi Vedat Muriç'ten sonra bizlere yansıtır mı? Bunları ancak oynadığı zaman, eğer ki transfer yüzde yüz gerçekleşirse o zaman göreceğiz. Çünkü Tanzanyalı ilk oyuncu olacak Türkiye'ye gelen. Yani belki uyum sorunu da yaşayabilir. Sonuçta bilemeyiz. Daha öncesinde İslam Slimani'de bunu gördük. Leicester City'de oynamış Premier Lig golcüsü. Şu an Monaco'da, yani bu bir önceki sezon Monaco'da çok iyi performans gösteren Slimani resmen <laughs> Fenerbahçe'de yokları oynadı. Guiza da bunun bir örneği. İspanya gol kralı oldu ama olmadı. Yani umarım eğer gelirse, kesinleşirse transfer, hayırlısı olmasını diliyoruz. Hem kendisi için hem de Fenerbahçe için. Oyun olarak çalışkan forvet rolünde olduğundan dolayı bence yanına bir forvet daha koyduğumuzda çok daha etkili bir oyuncu olacaktır oyunda. Ama iki bin yirmi birdeki profili ise Samatta'nın çok yukarıya çıkmayacak. Yaşı da yirmi yedi olmuş olacak. Sezonu çok verimli geçirmediğinden dolayı özelliklerinin bazılarında belki düşüş yaşanabilir. Yine de bilemiyoruz ama tabii ki de bu özelliklerin de üzerine çıkmayacak. Çünkü mevcut yeteneğini gördük. Mevcut yeteneğine ulaşmış bir oyuncu. Fakat Premier Lig'den ligimize gelmesi de her şekilde her konuda artıdır yani. Flash bir transfer konusu olduğu için Samatta'yı değerlendirmek istedim. Her ne kadar diğer transfer videolarımızda hep gerçekleşenleri konuştuk ama Samatta ile görüşmeler kapa dahi bildirildiğine dahi yazılar var. Bu yüzden Samatta'yı değerlendirelim istedim. Çünkü hem fiyat açısından yüksek bir fiyatı olan oyuncu, hem Premier Lig'den geliyor, e, yıldız statüsünde faydalı olabilecek bir oyuncu, Tanzanyalı ilk transfer ülkemize çok fazla konuda e, ilk olduğu için Samatta, e, bir de bu uçak <laughs> paylaşımının bilinmezliğinden dolayı ben de Samatta'yı hem gerçekteki e, beklenti olarak hem de oyundaki e, profili üzerinden değerlendirmek istedim. Ama iki bin yirmi bir profili Samatta'nın çok parlak olmayacağını düşünüyorum ve Samatta incelemesini burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuz çok sürpriz bir video olacak. Onu da çok yakın zamanda paylaşacağım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.